Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Birleşik Arap Emirlikleri'nde Türkiye bombası. Değerli izleyenler, Türk savunma sanayisi son yılların en yüksek katılımıyla Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki savunma sanayisi etkinliğinde boy gösterdi. İDEX Uluslararası Savunma Fuarı ve Konferansı Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'de dünyanın dört bir yanından ülkelerin savunma sanayi ve üst düzey resmi delegasyonlarının katılımıyla başladı. Fuarda Karadeniz ve hava savunma sektörlerinde en son teknolojileri tanıtılıyor. İDEX, denizcilik konularını kapsayan Navdex Deniz Savunma ve Deniz Güvenliği etkinliği ile eş zamanlı olarak gerçekleştiriliyor. Türkiye İDEX iki bin yirmi üç ve Navdex iki bin yirmi üçe Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türkiye Savunma ve Havacılık Sanayi İhracatçıları Birliği ile birlikte elliden fazla savunma sanayisi firmasıyla katılım sağlıyor. Fuar sürecinde Türk savunma sanayisi firmalarının ürettiği çeşitli insansız kara ve hava araçları, zırhlı araç platformları, silah sistemleri, elektronik sistemler, mühimmat, simülatörler ve lojistik destek ürünleri başta MENA bölgesi olmak üzere tüm katılımcıların beğenisine sunulacak. İDEX'e Türk savunma sanayisi firmalarıyla fuara katılan ülkeler arasında yeni projelerle işbirliği potansiyelinin geliştirilmesine ve derinleştirilmesine zemin hazırlanması hedefleniyor. Fuar süresince Türk resmi heyeti, ev sahibi ülke yetkilileri ve fuara katılacak diğer ülke heyetleriyle görüşmeler yapacak. Türk firmalarının standlarında sadece Türk firmalarının standlarında başta Birleşik Arap Emirlikleri askeri yetkilileri olmak üzere fuar katılımcılarına Türk savunma sanayisi ve ileri teknolojik kabiliyetleri hakkında bilgiler sunulacak. İşbirliği fırsatları değerlendirilecek. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.